E, buyur Mehmet Hoca.
Hayda, bu ne ya?
E, buyur Mert'ciğim. Bu da senindir. Buyur baba. Ya Allah Allah. Ya Nuri Babacığım ben size diyorum ki Türk sinemasının jön sorununu çözeceğim. Siz bana hala çay ettiriyorsunuz da. Bu güneş gözlüğüyle çay açık mı oluyor, koyu mu oluyor hiç anlamıyorum.
Bana bak Ali Kemal, alırım ayağımın altına pas pas paralarım seni. Hadi hadi, yere!
E, neyse Nuri Babacığım, hazır onu aklımdayken şöyle size tekrar belirtmek istiyorum. Bakın bıktım artık ha. İmza isteyen varsa gelsin sıraya girsin, ben imzayı atayım, o da kurtulsun, ben de kurtulayım. Ha, bakın bir daha söylemiyorum ha.
Ha tabii, hepimiz istiyoruz. Sen ne zaman gidiyorsun sete?
Ee, iki saat sonra. Nuri Babacığım, yüksek müsaadenizle artık ben çekime gidiyorum. Ha bu arada unutmadan akşam dönmeyebilirim. E, bir star olarak beş yıldızlı otelde kalmayı düşünüyorum.
Ali Kemal saçmalama oğlum. Yani deliği görmeden paçaları sıvama evladım, hadi canım.
Uy, Nuri Babacığım bu telefon bağlanabilir. Yapımcı yönetmenime buranın numarasını vermiştim. Belki de beni aldırmak için limuzin göndermiştir ha? Alo Al Pacino, Ali Kemal Yeni Jön buyurun.
Ali Kemal Sinan'ı ver bana.
Gülbin ablacığım Sinan abi elimizde bulunmamaktadır.
Ba- bana bak, Sinan'ın nereye gittiğini sakın söyleme.
Aa, işe mi gitti?
Gülbin ablacığım şimdi şöyle oluyor. Nuri babacığım karşımda durmuş. Sinan abinin nereye gittiğini söyleme diye eliyle işaret etti. Ama ben yuvanız yıkılmasın diye söyleyeceğim. Osman Emice ile birlikte karılara masaj yaptırmaya gittiler.
Ne? Sinan'la Osman abi karılara masaj yaptırmaya mı gitti?
Aa, boyun posun devrilsin he mi Osman? Yani burada Kleopatra gibi karısı dururken sen git el alemin karılarına ne bulur bilmem ki.
Tamam Ali Kemal. Nerede orası söyle bakayım, adresini ver bana.
Gülbin ablacığım durağın iki sokak ötesinde E T N M masaj salonuna gittiler.
He? Tamam Ali Kemal. Kapa, ben onun yuvasını yıkacağım.
Aptal herif. Lan niye söylüyorsun nereye gittiğini, kadınlarla masaj yaptırdığını? Manyak mısın? Başımı belaya mı sokacaksın? Adamın yuvası yıkılacak be.
Nuri babacığım söylemeyeyim de karılara bağımlı mı olsunlar? Öyle asıl yuvaları yıkılır da.
Bana bak, çıldırtma beni. Git gözüm görmesin. Defol. Defol!
Peki saygılarınızla ben çekime gidiyorum.
Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Işık şefim, bana öyle bir ışık yap ki tamam mı? Her şey apaçık olsun, görünsün tamam mı? Ama kesinlikle sanatsal bir ışık istemiyorum. Tamam, hadi çabuk işini başla. Kameramanım, sen de tamamen detay ineceksin. Benim için en önemli şey detay, tamam mı? Çok önemli. İnebildiğin kadar in. Detay, detay, detay. Tamam mı? Hadi öyleyim sen. Hadi.
Günaydın yönetmenim, ben geldim. Saygılar.
Hoş geldin Ali Kemal. Hoş geldin, hoş geldin. Ee, kızlar hemen gelin, gelin, gelin hemen. Ali Kemal'i soyun hemen, hemen, hemen.
Ee, bir dakika, bir dakika hocam, buraya mı soyunacağım?
Hazırlayın hemen. Ya burada soyunacaksın. Başka yer mi var?
Ee, ama ayıptır, ben herkesin ortasına soyunamam ki.
Aman ben bekleyemem Şahin.
Çabuk çek şu sahneyi.
Tamam sultanım, tamam tamam. <laughs> Çabuk soyun, çabuk, acele edin, acele, çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Yönetmenim ben burada herkesin ortasında utanırım da. Kız oynama oradan, gıdıklanıyorum ay. Yönetmenim acaba ben bu filmde bir senaryo falan yok mudur böyle verseniz de ben ezber yapsam bu arada.
Ya, gerek yok, gerek yok Ali Kemal. Konuşma falan yok bu filmde. Konulu film değil bu.
Yani konulu değil öyle mi?
E, değil. Çabuk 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 çıkar çıkar çıkar. Acele et, acele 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 çabuk film çekeceğim daha. Ali Kemal, şimdi derhal yatağa dal koçum, tamam mı? Senden action istiyorum. Hadi göreyim seni. Hadi göreyim seni.
E, me- merak ettim yönetmenim. Acaba bu filmin adı nedir?
Ee, bu filmin adı Bir Horoza Beş Tavuk.
Hmm, güzel. Uy! Bir horoza beş tavuk dediğin senin bu film kırmızı noktalı ayıp film midir?
Ee, ah, tabii canım, Allah Allah, o biçim filmlerden sen ne sandın? <laughs>
Ulan lavuk! Kıvırcık saçlı herif. Sen beni ne sandın ha? Namussuz bir adam mı sandın ha? Bu namussuz
Alın bunları içeri.
Polis memuru asayiş. Şey komiserim benim bu namussuz adamlarla hiçbir alakam yoktur. Ben namuslu bir adamım.
Namuslu bir insanın hem de bu vaziyette ne işi var burada? Yürü!
Şeyden bakın beni
Eğitim maksatlı film çekiyoruz. Yürü, yürü. Eğitim şart.
Anlatın bakalım nedir bu rezalet?
Ee, komiserim, e, biz tamamen eğitim maksatlı bir film çekiyorduk. Bu gençler için cinsel eğitim konulu belgesel çekiyoruz. Tüm lise ve denge okullarda gösterilecek. Hı?
Kimi kandırıyorsun sen be? Hakkınızda ihbar var. Kırmızı noktalı film çekiyormuşsunuz.
İyi günler komiserim.
Hoş geldiniz Nuri Bey.
Ali Kemal, bu ne kılık oğlum? Bu ne rezalet? Gene altlar karıştırdın.
Nuri Bey, senin bu Ali Kemal kırmızı noktalı film çevirirken yakalanmış.
Kırmızı noktalı film çevirirken mi yakalanmış? Ali Kemal!
Şimdi Nuri Babacığım ben bunun kırmızı noktalı falan olduğunu bilmiyordum. Ben böyle sıradan sanat filmi sanıyordum. Aa bu arkanda görmüş olduğun top saçlı adam var ya. Ben... Al, adam kandırdı beni.
Yavaş, karakolda olduğunuzu unutmayın.
Komiserim, bu Ali Kemal'i bilirsiniz. Bu aptalın safın önde gidenidir. Belli ki kandırmışlar bunu.
He komiserim, Nuri Babacığım doğru söylüyor. Ben aptalın safın önde gideniyim da beni kandırdılar. Vallahi bu filmi anam izleseydi beni alnımın ortasına vururdu ha böyle.
Ee, senin anan bu tür filmler mi seyrediyor?
Senin anan izlesin işte.
Karakoldasınız diyorum size. Bak kafamı kızdırmayın, ikinizi de atarım nezarete ha.
Efendim, gördünüz işte. Yani aptalın, safın, geri zekalının biri. Sanıyorum bu normal bir film çevireceğini sanmış.
Siz bu çocuğa nasıl bir filmde oynayacağını söylemediniz mi?
Söylemedik komiserim.
Anlaşıldı. Nuri Bey, siz Ali Kemal'i alıp gidebilirsiniz.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun komiserim, saygılar. Hadi gidelim Nuri.
Nereye gidiyorsun oğlum bu kılıkta? Gel şöyle bir köşede elbiselerini giy de öyle gidelim. Hadi yürü. İyi günler efendim.